Biz dün yaşla ilgili ve sürelerle ilgili vermiş olduğumuz kararı bugün eğer ters çevirip geriye döndürüp erken emeklilik diye bir anlayışı getirirsek şunu söyleyeyim ki 1999, 2000 ve 2001'de IMF kapısına gidip hadi bize 500 milyon dolar para verin de şu emekli maaşlarımızı ödeyebilelim dediğimiz güne takılırız. Bu doğru mu? Bu dün yapılan reformlara da bugün Türkiye'nin ayaklarının üzerinde durma konusunda ortaya koyduğu çabaya da yarın gelecek nesillerimize de doğru yapılmamış bir iş olur. Çok üzülerek ifade etmek istiyorum ki bu reform emeklilerimizin hangi yaşta emekli olacaklarını bir şekilde biçimlendirmiş, netleştirmiş ve ortaya koymuştur. Üzüldüğüm kısım şu kısım, yani bu beklentileri maalesef karşılayamayacağız.